Yol ver gitsin gidene Kalmasını dileme Her gün kendini öldüreceğini O zalimi bir kere bitir yüreğinde Yol ver gitsin terk edene Sakın dönüp bakma Ayrılık acı gelir insana bilirim Sakın o gözünde çok siz Yaşayamazsın sanma kimse kimseye muhtaç değildir. Aldanma. Doğru davrandığından emin ol. Gerisini o kadar da kafana takma. Gecenin karanlığında kaybolsan da gün her sabah yeni umutlara gebet. Unutma. Yol ver gitsin seni düşmüş sananlara. Arkandan kuyunu kazanlara acımı. Yol ver, gitsin. yüzleş. En büyük korkularınla yüzleş. Gerçeklerden kaçarak sonu gelir sanma. Kalbini kıranlara o kırık kalp kar kalır sanma. Sana karşı vicdansız olanları hayatından silmesini bil. Yol ver gitsin en büyük dertlerini. Yüreğine taşıyamayacağı yük yükleme. Yol ver aksın gözyaşlarına ama Hayallerini yalana bulama Hayatını bir zalim uğruna akılsızca harcama Yol ver gitsin sana bu dünyayı dar eden ne varsa Yol ver gitsin Düşünme acımı. Değerini bilmeyene kendini ispatlamaya çalışma boşuna onu mutlu etmek için kendini hırpalama. Canın ne kadar yanarsa yansın. Bazı şeyleri zamana bırakmaktan korkma. Anlarsalar kıymetin biriniz, anlamazsalar sen kaybetmiş olmazsın en azından. Yol ver gitsin değer bilmezlere. Yol ver gitsin, gözünün yaşına bakma. kimsenin seni kırıp incitmesine izin verme. mı? Geç olmadan vazgeçmesini bil hak etmeyenlerden. Ezdirme kendini kanın beş para etmez Yol ver gitsin acılarını. Umutsuzca tutunduklarını. Yol ver gitsin başı bozuk duygularını. Sonu olmayan sızılarını. Yol ver gitsin. Yalnızlıktan korkma. Gerekirse bir başına kal kendi dünyanda. Mutlu olmayı beceremedim diye yan ama yaktı, perişan etti diye dövünme kimsenin arkasından. Hayat zor, insanlar kötü bu zamanda. Öyle büyük hesaplara düşüp kendini yorma. Düşmanını orada burada sorma göğsünün ortasında ara. Can dediklerin düştüğünde sorar sanmak. Bir başınasın şu koca dünyada. Sarıldığın her dalı dost deli sanmak. Yol ver gitsin umut tüccarlarına. Mutluluk cellatlarına yol ver gitsin. Yol ver gitsin gülüşüne, huzuruna göz diken ne varsa. Yol ver gitsin Hayatından çıkar Yol ver gitsin Seni üzen ne var Şiir ses ve kayıt Yaman Karaca Youtube kanalı Yaman Şiir